Herhalde yani işeyenler tuvalete giren hiç yok. Tuvalet harcı, tuvaletin duvarlarına işeyen daha çok. Orada sonra gelip gençler oturuyor. Kötü bir görüntü yani. E oldu sayılır. Gelmişler işte, biz yoktuk burada. Yıkılmış, sevindik. Ama kaldırılmasını istiyoruz tuvaletinde. Kafe yıkıldı ama tuvaletin bir de kafenin devamı olan demirlerin de yıkılmasını istiyoruz. Bizim esas sorunumuz tuvalet. Kafe tamam kalksın iyi de ondan da seviniriz. Fakat tuvaletin kalkması daha iyi çünkü altyapı yok. Her gün pislik almak için vidanjör geliyor. Su desen öyle taşıma suyuyla geliyor. Su bidon gibi bir şeye doluyor. Kapağı açık. Hijyen yok. Yani onun da kaldırılması bizim için güzel olur. Evet düşündük ama gelenler almıyor. Onlar da aklın yolu bir bakıyorlar tuvalet var. Görüntü bozukluğu. Evet, Atatürk heykeline de yakışmıyor bu görüntü. iki bin yirmi beşteyiz. Daha güzel, daha güzel bir etkinlik yapabilirlerdi.
Maalesef burada belediyenin, Karşıyaka Belediyesi'nin ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin mevzuata aykırı işlemleri nedeniyle oradaki bizim müvekkillerle birlikte o bölgedeki halkın rahatsızlığından kaynaklı bir dava idi. Bu Anıt Park denen işletmenin esasen yaz aylarında o işletmenin arkasına yapılan tuvaletten kaynaklanan büyük rahatsızlıklar vardı. Müvekkillerimiz bununla ilgili gerekli başvuruları yapmalarına rağmen belediye tarafından önemsenmediler, talepleri kabul edilmedi. Artık biz de dava açmak zorunda kalmıştık. Bizim davamız sonucunda altıncı İzmir altıncı İdare Mahkemesi karşı tarafında e, savunmalarını aldı. Hatta biz duruşmaya da katıldık. İdare Mahkemesi'nde duruşmada sözlü açıklamalar da yaptık. Bu sözlü açıklamalarımız sonucunda mahkemenin verdiği karar kıyı kanununa, imar kanununa aykırı olarak yapılan o işletmenin aynı zamanda belediyeler arasında, yani Büyükşehir Belediyesi ile Karşıyaka Belediyesi arasında yetki gaspından da doğan bir işlem olduğu sonucuna vararak o işlemi iptal etti. Yani olay şu, orada deniz dolgu alanına yapılan işletmeden ve o bölgedeki deniz dolgu alanlarıyla ilgili tasarruf hakkının beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye yasasına göre büyük şehirde olması gerekirken herhangi bir yetki devri yapılmadan tamamen usulsüz bir şekilde, hatta bir mevzuat olmadan, mevzuata uydurulmadan Karşıyaka Belediyesi tarafından yapılan bir işletmeydi.
Mahkeme bu sonucu tespit etti ve o işlemi iptal etti. Şimdi biz iki yıla yakındır, hatta iki yılı geçti. Temmuz ayında, iki bin yirmi üç Temmuz ayında açmıştık biz bu davayı. Karşıyaka Belediyesi'ne başvuru yaptık. Yani mahkeme kararının uygulanması için. Belediye istinaf yoluna başvurdu. Ancak e, idare mahkemesi kararları istinaf mahkemesince herhangi bir yürütmeyi durdurma kararı verilmediği sürece uygulanması gerekir idare tarafından. Zaten belediyenin istinaf başvurusunda yürütmeyi durdurma talebi de vardı. Ama e, yine e, bölge adliye mahkemesi, yani istinaf mahkemesi, e, bölge idare mahkemesi e, belediyenin yürütmeyi durdurma istemini kabul etmedi, reddetti. İşte onun üzerine biz başvurumuzu yaptık. Belediyenin bize vermiş olduğu yanıt işler acısıdır gerçekten. Hiç hakları ve yetkisi olmadıkları olmadığı halde mahkeme kararını yorumlamaya kalktılar. Dedikleri şu, bize verdikleri yanıtta: kararın belediyemiz tarafından icrai bir işlemle yerine getirilmesini gerektiren bir içeriği bulunmamaktadır. Yani mahkeme zaten belediyenin, yani daha doğrusu müvekkillerin davadan önce yaptıkları başvuruya belediyenin vermiş olduğu red kararlarının iptaline ne karar vermiş. Yani mahkeme kalkıp yerindelik denetimi yaparak belediyenin yerine geçirip şöyle şöyle bu kararı icra edeceksin demez. Sağ idari yargıda yerindelik denetimi söz konusu değildir yani. İşlemi iptal eder. Dolayısıyla işlem iptal edilmişse eski hale döndürmek işlemin tarafının, yani idarenin sorumluluğundadır. Karşıyaka Belediyesi'nin yetkilileri, yani bu kararın infazında görevli olan yetkililer hakkında da Karşıyaka Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. Karşıyaka Belediyesi sorumluluğu ya da kapatma işlemindeki yükümlülüğü Büyükşehir Belediyesi'nin sırtına yük atarak böyle bir işlem tesis etmiş. Yani dolayısıyla biz sonuç şu: Karşıyaka Belediyesi bal gibi biliyor ki en baştan beri yetkisi ve sorumluluğu olmadığı halde kıyı kenar dolgusuna ve oradaki vatandaşların, yani konutu olan vatandaşların önünü kapatacak şekilde yasaya aykırı bir şekilde usulsüz bir tesis yapmıştır. Tesisten ziyade orada müvekkillerimiz başta olmak üzere o bölge halkı oradaki tuvaletten rahatsız. Hatta o tuvaletin kontrolsüzce kullanılmasından rahatsız. Tuvaletin arkasındaki bölgeye, ağaçların altındaki, yani özellikle yaz aylarında insanların e, müstehcen görüntüler içeren davranışları, yani tuvalet yapmaları ve benzeri iş, işlemlerden de rahatsız oluyorlar. Yani bunun Yanlıştan geri dönülmüş oldu. İki yıl geçti. Her şeye rağmen bu bir olumluluktur. Ama biz isterdik ki hiç böyle şeyler yaşamayalım. Ama biz haklıydık ve kazandık. Haklıydık yani baştan beri dediğimiz gibi hukukun üstünlüğü burada kendini göstermiş oldu.